Efendim Yozgat Personel Eğitim Merkezi'ne hoş geldiniz. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Adım Savaş, soyadım Namlı, Bitlis'ten geliyorum. Adilcevaz Adliyesi'nde görev yapıyorum. Zabıt katibiyim.
Adım Seda Üstündal, Ahlat Adliyesi'nden geliyorum. Zabıt katibi olarak görev yapıyorum.
Hoş geldiniz. Kendi memleketinizi üç kelimeyle, Yozgat'ı üç kelimeyle ve Personel Eğitim Merkezimizi üç kelimeyle anlatacak olsanız nasıl anlatırdınız?
Kendi memleketimi kar, kış, kıyamet, Bitlis sonuçta. Yozgat üç kelimeyle Çamlık, Desti kebabı, bir de YozgatPem. Yozgat Pem'i üç kelimeyle müthiş, muazzam, mükemmel.
Peki sizin eğitim merkezinize geldiğiniz andan itibaren kurumumuzun size kattığı en önemli değer neydi? Bir değerlendirme alabilir miyiz?
Tabii. Yeni atanan katipler olarak ilk defa bu kadar erken bir eğitim programı oluyor. Bunu aldığımız için kendimizi gerçekten çok şanslı hissediyoruz. Ayrıca dersler gerçekten çok verimli geçiyor. Çünkü yeni atandığımız için hiçbir konuda bilgimiz olmadığı için hocalarımızın kıymetli bilgilerinden yararlanıyoruz. Ayrıca gerçekten burası çok güzel. Herkesi bekliyoruz.
Yozgat Personel Eğitim Merkezi'ne hoş geldiniz. Kendinizi tanıtır mısınız? Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Ben Merdan Erdoğan, Ankara 50. İş Mahkemesi'nde görevli zabıt katibiyim. Yozgat'a biz pazar günü geldik. Bugün bizim 5. günümüz. Yozgat gibi bir yerde böyle bir yerin olması beni oldukça şaşırttı. Bizim için her şey düşünülmüş. Buranın yapımında emeği geçen herkese şahsım adına teşekkürü bir borç biliyorum. Buradan dönmeyi de düşünmüyorum aslında ama ne yazık ki sınırlı bir süre içerisinde biz burada görevlendirildik ve hizmet içi eğitim kapsamında burada bulunuyoruz.
Peki eğitim merkezinin size kattığı en önemli şey neydi? Burada güzel anılar biriktirdiniz mi?
Yani mesleki dersler haricinde aynı zamanda burada almış olduğumuz dersler bizim kişisel olarak gelişmemizi de sağlıyor. Buradan öğrendiğimiz derslerden sonra günlük hayatımızda bu derslerin etkisi doğrultusunda bir takım değişiklikler olacağını düşünüyorum. Eğitim merkeziyle alakalı da şöyle bir düşüncem var. Biz buraya sadece eğitim için değil, aynı zamanda yeni arkadaşlıklar kurmak ve sosyalleşmek için de geldik. Ve yeni arkadaşlıklar kazanmamı sağladı yani burası.
Sizleri de tanıyabilir miyiz? Nereden geldiniz? Nasılsınız? Ayrıca kurumumuzun size kattığı en önemli değer neydi? Buradaki kazançlarınızı anlatabilir misiniz?
Emine Erdem, 53 İş Mahkemesi Ankara'dan geldim buraya. Burada her şey çok düşünülmüş bizim için. Eğitime geldik ama eğitimin yanında arkadaşlıklar edindik. Güzel bir ortam, oyun alanları var, aktiviteler, spor, voleybollar yapılıyor. Yani güzel bir verimli geçiyor.
Benim ismim Mustafa. Manisa Alaşehir Adliyesi'nde görev yapıyorum.
Hoş geldiniz. Sizler?
Bulduk. Ben de Deniz Sümer kısaca. Şanlıurfa İlvan Adliyesi'nden geliyorum ben de. Yani şu an buradan memnunuz gayet. Eğlenceli bir ortam var. Güzel yani.
Şanlıurfa Hilvan'dan geliyorum ben de. Abdüselam Şenateş benim adım da. Yani güzel. Memnunuz yani şu an için.
Suminal Tatvan Adliyesi.
Peki buranın size kattığı en önemli değer neydi arkadaşlar? İyi ki geldik dediğiniz.
Ya biz normalde farklı illerde yaşayan insanlarız ama çok güzel arkadaşlık ortamı oldu bizim için burada. Daha sonra hayatımızın belli dönemlerinde görüşebileceğimiz insanlarla tanıştık. Bu bizim için bir artıydı şu an için.
Efendim Yozgat Personel Eğitim Merkezi'ne hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Serhat Kaya. Polatlı Adliyesi'nden geliyorum. Ankara'nın Polatlı ilçesinden. Zabıt katibiyim kendim. 27 yaşındayım.
Hoş geldiniz. Kurumumuzda sizi en çok etkileyen şey nedir? Burada biriktirdiğiniz güzel anılarınız oldu mu? Bir değerlendirme alabilir miyiz?
Kuruma geldiğimde şöyle söyleyeyim, beklentilerimin üstünde kesinlikle karşılaştım. Çünkü ben buraya geldiğimde bize yollanan tebligatta sportif aktiviteleri yapabileceğimizi söyleniyordu ama buraya geldiğimde öyle çok güzel şeylerle karşılaştım ki yani her şey var. Bilardo masasından, masa tenisinden, langırtından, voleybol sahasından, futbol sahasından yani daha sayamıyorum gerçekten. O kadar güzel ki. Hepsinden çok etkilendim. Ben yeni nişanlandım. Bir haftalık nişanlıyım. Nişanlım da o şekilde hani ayrılıp geldim. Kendisini de evet onun özlemi dışında iyi ki gelmişim diyorum ve gelen arkadaşlara diyorum ki kesinlikle gelin. Yani hem dersler olsun hem etkinlikler olsun hem o arkadaş faaliyetlerimiz olsun o kadar güzel ki yani kesinlikle herkesi buraya bekliyorum. Gelmelerini tavsiye ediyorum.
Dışarıda dinlenmekte ve eğlenmekte olan kursiyerlerimizle röportajımıza devam ediyoruz. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Onur Kaya, Ankara'dan geliyorum. Balgat İş Mahkemesi'nden.
Ben İrem Akduman, Ankara'dan geliyorum. İş mahkemesindeyim.
Nuray Bilgin, Gölbaşı Ankara Adliyesi'nden geliyorum.
Berat Altınsoy, Tokat Almus ilçesinde Asliye Hukuk görevinde çalışıyorum.
Doğukan Erdoğan, Balgat'tan geliyorum, İş Mahkemesi'nden.
Enes Arı, ben de Boğazlayan Adliyesi'nden geliyorum.
Hepiniz hoş geldiniz efendim. Kurumumuz hakkındaki fikirlerinizi alabilir miyiz? Beklentilerinizi karşıladı mı? Sizi etkileyen, en çok etkileyen şey ne oldu acaba kurumumuzda?
Yemekleri çok güzeldi. Oyun alanları da var. Herkes rahatça gezip dolaşabiliyor, oyun oynayabiliyor. Oturma yerleri ve dersleri de gayet güzel. Güzel gidiyor.
Yozgat deyince biraz hani nasıl olur falan diye düşünmüştüm. Hem sosyallik açısından olsun hem de arkadaşlarımız tanışma anlamında güzeldi. Odalardan çok memnun kaldım. Başta gelirken hani tek kişilik mi olacak, iki kişilik mi olacak Covid'den dolayı ama hepsini düşünülmüş. Çok beğendik.
Yozgat Personel Eğitim Merkezi'nde düzenlenen 2021 yılı 5. Grup yeni atanan zabıt katiplerine yönelik hizmet içi eğitim programlarına katılan kursiyerlerimizle muhabbet edeceğiz. Efendim, düzenlenen eğitim programlarının birçok faydaları olduğu gibi önemli bir hususu da aynı şehirde ve hatta aynı adliyede çalışan personellerin kaynaşması için bir fırsat sunmak. İşte tam bu açıklamaya uygun bir örnek şu an yanımızda. Antepli arkadaşlarımız sohbet ediyor. Gelin hep birlikte sohbetlerine eşlik edelim.
Gelin Gaziantep yolunda öldürdün beni gelin. Bahçalarda mor meni verem ettin sen beni. Bahçalarda mor meni verem ettin sen beni. Nasıl verem olmayım, eller sarıyor seni, eller sarıyor seni. Ben sana yandım gelin, yanalı gelin. Gaziantep yolunda öldürdün beni gelin.
Muhteşemsiniz. Harika bir uyum ve enerjiniz var. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz? Kurumumuzu beğendiniz mi? Beklentilerinizi karşıladı mı? Sizi tanıyıp ve sorularımıza cevap alabilir miyiz?
Öncelikle Gaziantep'ten geliyorum. Adım Eyüp Koyuncu. Savcılık biriminde çalışmaktayız. Yozgat Eğitim Merkezi'ni ve değerli hocalarımızı çok beğendik. Hepsi çok ilgililer, alakalılar. Özellikle yemekleri, biz Antepli olduğumuz için biraz yemeği severiz. Yemek kültürünü de beğendik Yozgat'ın. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmim Hüseyin Çelik Öztürk. Yine ben de Gaziantep'ten geliyorum. Sulh Ceza Hakimliği'nde çalışmaktayım. İlk Yozgat'a eğitim çıktığında açıkçası bayağı bir şaşırdık. Çünkü Yozgat'a karşı bir ön yargımız vardı. Pek gelişmemiş bir şehir olduğu söylenirdi bize. Bu ön yargıyla geldik açıkçası. Ama sonrasında tesisi görünce tesis olanakları, sosyal aktiviteler, hocalarımızın ilgisi alakası, bütün çalışanların emekleri gerçekten çok hoşumuza gitti. Şu an burada çok güzel vakit geçiriyoruz. Çok güzel dostluklar edindik. Çok güzel insanlar tanıdık. Sosyal alanda kendimizi geliştirdiğimizi düşünüyorum. Aldığımız dersler bize önümüzde olumlu bir şekilde karşımıza çıkacak, bize yardımcı olacak. Bu yönden geldiğimiz için çok mutluyum. Yani iyi ki buradayız. Hatta şu an gitmek de istemiyoruz. Yozgat'ı da tesisi de bayağı sevdik. Tesiste hakkı geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Adım Abdullah Bedri Doğan. Gaziantep Genel Soruşturmadan geliyorum. Öncelikle bize bu imkanları sunanlara hepsine çok çok teşekkür ediyoruz. Buraya geldiğimizde Yozgat'ta beklentilerimizin yüksekte bir oranla karşıladı bizi. Yemek kültürü olsun, aktiviteler olsun, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz.
Sizler?
İsmim Mehmet Barış Uğur. Gaziantep'ten geliyorum. 14. Asliye Hukuk Mahkemesi'nde çalışıyorum. Buraya gelince evet bir ön yargıyla geldik. Gelmeden önce ben bayağı da bir araştırmıştım ama Yozgat'ta ne yapabiliriz, Yozgat nasıl bir yer falan, soğuk bir yer olduğunu biliyordum. Ama geldikten sonra buradaki bize gösterilen, bize hepimize, bütün arkadaşlarımıza gösterilen ilgi ve alakadan dolayı gerçekten çok memnun olduk. Herkese çok teşekkür ederiz. Hani kat personellerine kadar özellikle hepsine. Çünkü odalarımızı bazen biz biraz kirli falan da bırakmışız. Hepsi temizleniyor pırıl pırıl. Yani bize gerçekten çok iyi bir şekilde değer verildi. Ben tekrar tekrar çok teşekkür ederim.
Efendim, kursiyerlerimiz ders aralarında, oyun alanlarında stres atıyorlar. Şimdi kendilerini tanıyalım ve kurumumuz hakkındaki fikirlerini alalım. Hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, hoş bulduk. Emre Özkök, Gaziantep Çocuk Ağır Ceza'dan geldik buraya. Yani aslında beklediğimizden daha iyi bir yer çıktı. Hani biz nedense önce hep Yozgat'a odaklandık. Hani hiç kurumu düşünmedik. Kimse de bize kurumu söylemedi. Hani küçük bir yer, çok bir vakit geçiremezsiniz dediler. Ama hiç dışarıya çıkmaya gerek kalmadı. Yani gerçekten kurum çok güzel. Hani gerek oyun salonları olsun, yani gerek odalarımız olsun. Yani birinci sınıf, yani çok memnun kaldık. Hani kim yaptıysa, bu kadar ince düşünmüşse gerçekten teşekkür ediyoruz. Yani diyeceklerim bu kadar.
Kurumumuza çocuklarıyla birlikte gelen kursiyerlerimizle muhabbet ediyoruz. Öncelikle hepiniz kurumumuza hoş geldiniz. Çocuklarınızla birlikte geldiniz. Peki bu süreciniz nasıl geçiyor? Dersteyken aklınız çocuklarınızda kalıyor mu?
Hayır, benim gelmemin paralelinde 18 aylık bir bebeğim var. O bir hafta boyunca rahatsız oldu, hastalandı. Ama Esra Hoca sağ olsun her şeyle ilgilendi. Dışarıdan ihtiyacımız olan şeyleri de buraya getirdi. Ihlamur, pekmez gibi. Ve sürekli de herkes ilgilendi. Çocuğumun durumunu da sordu.
Çocuğunuz nasıl şimdi?
Şu an biraz daha iyi ama dönmek zorunda kaldılar.
Geçmiş olsun efendim. Düşünceleriniz için teşekkürler. Sizlerin fikirlerini alabilir miyiz?
Öncelikle teşekkür ediyorum. Biz de çok memnun kaldık. Eşimi getirmiştim ben hani öğretmen bulamayız diye. Ama hiç aklım kalmadı. Eşim de dinlendi. Sayemizde tatil yapıyor. Biraz da sizin sayenizde. Öğretmenimizden de çok memnunuz. Gece yatarken bile oğlum ben okula gitmek istiyorum, aşağıya inmek istiyorum diyor. Gece zorluk yaşıyoruz bile yani. Teşekkür ederiz öğretmenimize. Urfa Viranşehir'den geliyoruz. Çok memnunuz. İsmim Esra.
Çok memnun olduk. Çok teşekkürler. Sizlerin de fikrini alabilir miyiz?
Gaziantep'ten geliyoruz. Kübra ismim. Biz de çok memnun kaldık. Aklımız kalmadı. Yani kızım da Çınar'ın dediği gibi o da akşamları illa diyor okula inelim, öğretmenimizin yanına inelim. <laughs> Yani bizim için de zevkli geçiyor, keyifli geçiyor. Yani umduğumuzdan daha daha iyi. <laughs> Bu kadar ummuyorduk. Gayet güzel. Ben de eşimle geldim.